Of of! Hanım bu böyle gitmez. Bu böyle gitmez. Şunu yapma yasak, şunu söyleme yasak. Aman aman aman, sahnede ne söyleyeceğimi, ne yapacağımı şaşırdım yahu.
Sen de söylemeyi ver efendi.
Demesi kolay.
Ay, biliyor musun demin kasaba gidip yarım okka kıyma alayım dedim.
Heh.
Aa ne göreyim, Ece 3 kuruş zam gelmemiş mi? Dolma yapacaktım diyor. Aman efendi ağzını sıkı tut.
Yahu hayat da iyice pahalılaşıyor ha.
Ya peynir de 2 kuruş artmış, gaz da pahalanacakmış. Aman efendi diline hakim ol.
Olmaktayız hanım, olmaktayız.
Ay, dünkü olayı duydun mu?
Hangi olay?
Komşumuz Hamdi Bey var ya.
He?
Ay, yeğeni İttihatçı diye adamcağıza Halep'e sürgün göndermişler.
Ah ah ah.
Ay, halbuki etliye sütlüye karışmaz biriydi. Ay kim ki bu herif, canı çıksın.
Ha.
Aman efendi temkinli davran. Ne sahnede ne dışarıda tek laf etme.
Etmiyorum, etmiyorum hanım.
Ay hiçbir şeyin mizah terazisi kalmamış. Ne desen suç, ne yapsan suç. Yaşanır mı böyle canım? Aa!
Yaşanmaz, yaşanmaz.
Aman aman böyle deme.
Niye?
Her şey güllük gülistanlık böyle diyeceksin.
Ha?
Yoksa Allah korusun.
Allah korusun.
Aman böyle de deme.
Niye?
Yoksa kimden korksun diye soruyorlar adama. Hem de fena soruyorlar alimallah.
Evet, fena soruyorlar, fena.
Aa, bir tart bir söyle.
Tartmaktayım hanım, tartmaktayım.
Ne diyorlar biliyor musun?
Ne diyorlar?
Ecnebi sermayeye açıla açıla kıçımız açıkta kalmış.
Hı?
Pahalılık bu yüzden artarmış. Ehli dil sefaletten kırılıyor. Vergi üzerine vergi. Ay bu gidişe dur demeli canım.
Ye?
Umut İttihatçılar da derler ya. Ay kimsecikler duymasın.
<laughs> Hanım, bak senin bu söylediklerini var ya, ben padişaha jurnal etsem vallahi nişan alırım, nişan.
Ne var? Ay ne dedim ki şimdi ben?
Ya daha ne diyeceksin? Siyaseti hükümeti bir güzel batırdın, çıkardın. Bir de bana sus dersin ya.
Deli mi? Hem de başımızı derde sokma. Dur bakayım, ben hiçbir şey tenkit falan etmedim.
Etmedin, etmedin. Doğrudan söyledin.
Ay ne demek istiyorsun adam?
Yahu diyorum anla işte, halimi anla.
Yahu şurada karı koca oturmuş dertleşiyoruz biz bize, kim duyar ki?
İyi, sen şu pencereye bir bak bakalım, açık mı kapalı mı?
Pencere mi?
Ha.
Ay bakayım efendi.
Orada.
Ay efendi efendi açık.
Ne oldu?
Hem de ardına kadar şıngır mıngır. Ya bir geçen duydu ise.
Aa, maazallah! Ne yapacağız?
Ay ne bileyim canım, yandık o zaman kara kara.
Evet, Allah'ım yarabbim sen bizi koru ya.
Ay.
Aa, hanım, kapı.
Kapı kapıya.
Efendi efendi, kapıda bir yabancı, zabit gibi.
Zabit mi?
Duymuşlar, duyup da haber vermişler kör olasıcalar.
Olur böyle şey canım.
Ya olur ki bal gibi olur. Millet üç kuruş mükafat için bu memleketmiş, kaçalım.
Kaçalım da nereye kaçalım?
Ay nereye? Ne diyeceğiz şimdi?
Dur dur dur, telaş etme.
Ay.
Belki düşündüğümüz gibi değildir.
Ay, ay hiç bugüne kadar zabit çaldı kapımızı, hay alem mi canım?
Ya belki adam yol soracaktır.
Belki de yol soracak. O sokakta gidelim. Ay, ay.
Aman aman sakin ol. Hanım sakin ol. Şşt, şşt, sus. Adam kapıyı çalsın çalsın. Biz de ses çıkarmayız. Evde yok dedim giderler.
Ay zor gider. Daha kötüsü yasak evrak yok ediyoruz sanmasın. Açalım.
Ha açalım, doğru söylüyorsun.
Ay, dur açmayalım. Ay baksana akşam karanlığı sokakta kimsecikler yok. Ya adam bizi öldürmek için emir almışsa?
Yok canım, daha neler.
Çok oluyormuş böyle. Açıyormuşsun kapıyı iki bıçak.
Allah.
Allah korusun açmayalım.
Deşildik. Açmayalım açmayalım, doğru değil.
Sonrasında da denize atıyorlarmış. Haftasında bulununca da kayıkla karşıya götürüyordu. Kaçmak için denize atladı boğuldu denirmiş. Aman açmak doğru değil.
Açmayalım açmayalım hanım, doğru söylüyorsun.
Ay açmayalım açmayalım da devlet Osmanlı gücü mü canım, kaçmak faydasız.
Ee?
Ay, ya adamın tepesi atarsa kapıda bunca beklemekler.
Oh oh, bunun uğruna da 10 sopa sonra.
Ay, ay öyle deme bak bak. Bak ayaklarım tutmuyor, açalım bari açalım.
He açalım tamam açalım.
Ay, açalım açalım ya. Ay baksana sokakta kimsecikler yok. Bu saatte kimse bilmez götürüldüğümüzü. Ne soranımız olur ne de gittiğimiz yeri bilip de arayanımız. Ne yaparız o zaman, yok yok açmayalım biz.
Ya hanım, adam kapıyı çalıp duruyor. Biz burada kapıyı açalım mı açmayalım mı diye tartışıyoruz.
Ay kolay mı? Baksana yoklar deyip vazgeçmiyor herif. Belli belli niyeti kötü bu adamın.
Yahu ne yapacağız şimdi peki?
Ay ne bileyim canım, kafam kaldı bende. Duydun mu? 5 kere çaldı kapıyı.
Yahu de ki 5 kere çaldı, ne çıkar?
Ay aman ne şaşkınsın canım. Tanış biri olsa seslenir, yabancıysa yok der gider. Bu ısrar arttırıyor. Belli ki adamın niyeti kötü. Ya.
Eyvah, ne yapacağız şimdi peki o zaman?
Ay ne bileyim canım, kafamı kaldı bende. Ay bak bak duydun mu? Belli belli bu adam istihbaratçı.
Yahu hanım, adamın istihbaratçı olduğunu nereden anladın?
Ay tak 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 şifreli vurun. Ay sonra ne diyecek? Sizin kapıyı hep böyle şifreli vururlar demek. Ne yaparız o zaman?
Doğru, bu benim hiç aklıma gelmemişti ya. Gel şöyle otur gel. Gel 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 gel. Ben de şöyle oturayım. Oh, tarlada bostan, yan gel Osman, aman be.
Ay zaten bir damlacık aklım vardı, o da gitti gider. Ne demek yan gel Osman ya duyduysa?
Yahu duyarsa duysun, ne çıkar?
Sen öyle san. Yan gel Osman, yani yan kapıdan şifre aldın şifre verdin demek şüpheli kişilerdensin demez mi?
Ama bu benim hiç aklıma gelmedi, doğru söylüyor.
Ya hanım, açacağım şu kapıyı ben. Ne olacaksa olsun bitsin ya.
Ay dur!
Yahu adamın gidesi yok zaten.
Ay dur, hazırlık yapmadan mı?
Aa, yine haklısın hanım. Ben gideyim iş çamaşırımı değiştireyim geleyim.
Akıllar pazara çıkmışken sen neredeydin efendi, ne çamaşırı?
Yahu gerekiyordu ondan.
Aman boş ver sen onu, sür şunu.
He?
Ser şuraya.
Sereyim mi? Ben sereyim hadi. Ha, serdim al.
Al şu tesbihi. Al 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 al.
Ne? Ne yapacağım?
Ay çök şuraya çök.
Ya hanım bu halde mi Allah aşkına?
Ay çök, bırak kaza namazı derler.
Ulan yapışacak, Allah cezanı vermesin.
Aa, ay oku.
Ne olacak? Ne okuyayım?
Ay ne bileyim canım, meclisteki vekiller her cuma namazında ne okuyorsa sen de onu oku işte.
Ha, Rabbena hep bana. Rabbena hep bana. Rabbena hep bana. Rabbena hep bana.
Kimdir o?
Açan burası Abdülrezzak Efendi'nin evi değil midir?
Değil mi? Değil mi?
Öyledir sahip, kimdir o?
Açın, çok mühimdir.
Ay kimsiniz, nereden gelirsiniz?
Saraydan gelirim ula, açın.
Ay Allah'ım sen bizi koru ya Rabbim, sonumuzu hayır eyle.
Sonumuzu hayreyle.
Ay beklettik efendi, kusura kalmayın, namazdaydık da. Siz beyimin tiyatroculuk yaptığına bakmayın. Namazında niyazında bir adamdır. Padişahımız efendimiz başımızdan eksik olmaya. Bizim de namazımız niyazımız kusur kalmaya. İşte böyle efendi, istirahat buyurunuz, tesbihi bitsin de.
Beklerim efendim, beklerim. Zaten alışkınız biz beklemeye.
Allah sonumuzu hayreyle. Sonumuzu hayreyle. Sonumuzu hayreyle.
Emir çalıyı yüksek yerden. Hadi git şu uşağı al gel değiller. Vazife. Gideyruk, bekleyiruk, alıruk da.
Ayakları kuruya, ya ayakları kuruya. Allah.
Ne duasıdır bu böyle?
Rabbim demekte, sen yol erbabını koru demekte.
Ha ya Rabbim ayakları koru ya. Ya Rabbim ayakları koru ya.
İşte böyle efendi. Her namaz sonunda tesbih oturur. Padişahımız efendimiz hükümeti ayağına, her türlü hayırlı işlerine ve de haberlerini getiren götürenlere okur da okur.
Belli belli. Allah'ın sevgili kuludur. Zaten Padişah Efendimiz de bunu bilmekte ki kendilerini saraya almak isteyirler.
Ne?
Saray tiyatrosuna baş oyuncu olarak atanmıştır. Haber verip kendilerini almaya geldim da. Ulan ne oldu? Her namazdan sonra böyle vecde mi gelir?